Selam lemur severler. Bu hafta B M W'nin M bin R R motosiklet modelini yapacağız. Bu motosiklet B M W'nin M çatısı altında üretmiş olduğu ilk motosiklet olma ve şimdiye kadar ürettiği en güçlü motosiklet olma ünvanlarını taşıyor. S bin R R modelinin M paketini bayağı andırıyor ama onunla pek bir alakası yok. Onu da şöyle anlatmaya çalışayım. B M W araba alırken mesela ikinin, üçün, dördün, beşin M paketlerini alabiliyorsunuz. Yani dış görünüş olarak M tasarımcılarının elinden çıkmış oluyor. Fakat M iki, M üç, M beş, M sekiz vesaire almak istediğinizde dış görünüşün yanında motoru da çok güçlü oluyor ya. Bu da onun gibi bir şey yani. Tamamen M bu. Bir paket değil. Ve aynı şekilde B M W'nin M paketleriyle M arabaları arasında devasa bir fiyat farkı oluyor ya. Burada da S bin R R'ın giriş paketiyle kıyasladığınızda iki katından fazla bir fiyat farkı var. Yani yeni bir rüya motosiklet özetle. Bugün yapacağım Lego modeline geçecek olursak neredeyse iki bin parçadan oluşuyor. Yani şimdiye kadar yaptığım modellere kıyasla parça sayısı az aslında. Fakat bire beş ölçeklendirmeli bir model bu. Yani aslında oran orantı olarak baktığınızda şimdiye kadar yapacağım en büyük model bu olacak. Yaptığım araba modelleri mesela sekize bir ölçeklendirmeli ya da ona bir ölçeklendirmeliydi. Yani ölçek olarak baktığınızda gerçekten büyük bir model. Kutusunun üzerinde gösterecek herhangi bir şey yok. Sadece görsellerle süslemişler. O yüzden bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz diyerekten yapım aşamasına geçelim.
I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. Nine out of ten roll through my hands, I'm by my lonely. Turn to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm number one up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice and they pay me. I need six rings like M J and Tom Brady. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. Y'all gon' make me take that trip way out to Europe. I call up Nigeria, come through in a hurry. Those London boys don't Come to play, you should get worried.
Evet, şu anda motosikletin motorunu tamamladım. Bunun bir motosiklet modeli olduğunu düşünecek olursak gayet büyük bir yapıda ve çok güzel bir dişli sistemi bulunuyor. Hemen size onu göstermek istiyorum. Öncelikle burada bir zincirimiz var. Bu model hareket ederken dönecek diye tahmin ediyorum. Ve şuradan vites değiştirebiliyoruz. Mesela yüksek bir vitesteyken şu zinciri birazcık çektiğimde bile pistonlar ne kadar çok hareket ediyor bakın. Fakat daha düşük bir vitese geçersem zinciri ne kadar çekersem çekeyim pistonlar fazlasıyla yavaş bir şekilde hareket ediyor. Aynı şekilde içerideki dişliler de bayağı yavaşlıyor. Ya üç ya da dört vites var. Şu an tam anlayamadım. Sanırım üç vites. Vites geçişlerini de şöyle göstermeye çalışayım. Şuradaki gri olanlara odaklanırsanız bakın onların yönü değişerek hangi dişlilere bağlanacağını değiştiriyor ve buna göre vites değişiyor. Şu ana kadar fazlasıyla keyifli bir model. Şimdi kaldığımız yerden devam.
I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Şu anda ikinci ve üçüncü paketleri de bitirdim ve motosikletimizin de böyle kabası bir ortaya çıkmış oldu. Daha dış parçalarını takmadan bile gayet heybetli bir görüntüsü var şöyle baktığınızda. Ve yapım aşaması fazlasıyla keyifli bir model. Şu ana kadar modeli yapmaktan fazlasıyla zevk aldım. Keyifli olmasının en büyük sebebi bence şurada kullanılan stand sistemi. Bu standın üstünde modeli inşa ediyorsunuz.
Ve evimin garajında sanki bir motor topluyormuşum gibi bir hissiyata kapılmama sebep oluyor. Yani fazlasıyla keyif alıyorum. Umarım size de yansıyordur bu. Standın üzerinde motor hakkında bilgiler bulunuyor. Beni bu bilgiler arasında en çok şaşırtan şey yüz doksan iki kilogramlık bir ağırlıkla iki yüz on iki beygir üretebiliyor olması oldu. Tabii ki motosiklet motorlarını araba motorlarıyla kıyaslamamak lazım. Fakat bu motoru bir arabaya taksak o bile gayet iyi gider gibi geliyor bana. Sadece torkundan biraz şüpheliyim. Birazcık hafif bir arabaya takmak lazım. Onun dışında sıfır yüzümüz üç nokta bir saniye, sıfır iki yüzümüz yedi nokta üç saniye. Bunlar muhteşem değerler tabii ki. beş saniye civarında sıfır yüze çıkan arabalarda bile ben kendimi çok kötü hissediyorum içindeyken. Üstü kapalı olmayan bir alette üç saniyede yüz kilometre hıza çıktığımda muhtemelen ben ruhumu oraya teslim ederim. Onun dışında motorumuzun mekanik kısımları neredeyse komple bağlandı. Şöyle tekerlekleri çevirdiğimizde tüm dişli sistemi gayet aktif bir şekilde çalışıyor ve hoş da bir ses çıkartıyor. Bunu bilinçli olarak mı yapmışlar bilmiyorum ama amortisör sistemimiz de gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Arka amortisör özellikle çok hoşuma gitti. Burada farklı bir amortisör kullanmışlar ayrıca. Daha önce yaptığım hiçbir Lego Teknik modelinde böyle bir amortisör yoktu. Bunu bu motora özel mi üretmişler bilmiyorum. Ön tarafta da iki tane büyük amortisörümüz bulunuyor. Bunun da tek parça oluşu hoşuma gitti. Vitesi şuradaki koldan yükseltebiliyoruz fakat nereden düşüreceğimizi çözemedim. Tam tersindekinden oluyordur diye düşünmüştüm ama bu ne yapıyor şu an anlamadım. Yani buradan vites düşmüyor. Fren telleri detayına kadar olması da ekstra bir hoşuma gitti. Ön taraftakileri daha bağlamadım ama bunlar da bir yerlere bağlanacak. Şimdilik model bu şekilde. Bundan sonraki parçalar herhalde daha çok kasayı giydirmek üzerine olacak. Sıradaki paketten devam.
Evet, şu anda modeli tamamladım. Bu standa ek olarak bir stand daha yapmışlar. Şöyle gerçek taşıma arabası mı denir? Onlara benzer bir şekilde. İstediğinizde sergileyebiliyorsunuz. Yani isterseniz bunu kullanıyorsunuz, isterseniz de bunu kullanıyorsunuz. Bence bu daha güzel duruyor. Kısaca modele bakacak olursak bence dolu dolu bir model olmuş. Yani öyle çok fazla deliği, boşluğu falan yok. Gerçek bir motor gibi bir kaportası var diyeyim. Tabii ki bu bir teknik Lego olduğu için parçaların üzerinde delikler var ama işte siz anladınız ne demek istediğimi. Böyle dolu hissettiriyor. Modelin ciddi anlamda çok fazla sticker'ı var bu arada. Dışarıdaki neredeyse bütün parçaların üzerinde sticker'lar var. Çok garip bir şekilde dikiz aynalarını yapmamışlar ki çok rahat bir şekilde yapılabilirdi gibi duruyor. Niye böyle bir tercihte bulunmuşlar anlamadım. Onun dışında şu önde gördüğünüz parçalar M kanadı diye geçiyor. Yani bunlar bu motosikletin gerçeğinde de var ve yere basışı arttıran bir aerodinamik unsuru. Buradan giren hava motoru yere doğru bastırıyor ve virajlarda daha az hız keserek motoru döndürmenizi sağlıyor özetle. Fakat orantısı birazcık kaçık olmuş. Sanki birazcık daha küçük olmalıydı çünkü gerçeğinde oran orantı olarak bu kadar büyük değil bunlar. Büyük ihtimal ben bunları sökeceğim. Dikiz aynalarını ve M kanatlarını saymazsak bütün detaylarını fazlasıyla beğendim. Yani şöyle genel bir baktığınızda sergilemek için fazlasıyla güzel bir model olmuş. Şu detaylar, ne bileyim, bu camı mesela bu modele özel olarak üretmişler. Bu tarz detaylar da ekstra bir güzellik katmış buraya, bir şey uydurmaya çalışmamışlar. Tabii ki bu bir lemur videosu olduğu için bu modeli bu şekilde bırakmayacağımı tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Tam olarak nasıl ışıklandırma yapacağımı şu an kafamda kestiremiyorum. Büyük ihtimalle güzel gözükecek bir ışıklandırma için bazı parçaları değiştirmem gerekecek. Fakat bu model bu efora değer diyorum ve ışıklandırma aşamasıyla devam.
An itibariyle ışıklandırması dahil olarak modeli tamamlamış bulunuyorum ve fazlasıyla içime sindi, çok güzel gözüküyor. Işıklandırmayı çok abartmak istemedim. Hatta şu alttaki ledler bile birazcık şov için, yani böyle sergilerken güzel gözüksün diye. Bu modelde kullandığım ledleri maalesef geçenlerde yaptığım G T R'dan sökmek zorunda kaldım. Çünkü küçük kırmızı ledlerim kalmamış. Ben de onu sökmeye başlamışken bütün ledlerini aldım. Hani böyle bir elimde kaldı gibi bir şey oldu G T R. Işıklandırma sistemimiz uzaktan kumandalı fakat devreleri çok içeri gömdüğüm için sadece dibinden çalışıyor. Şöyle şuraya falan sokmanız gerekiyor. Başka türlü çalışmıyor. Hatta piline de yer bulamadığım için pili şu aşağıdaki standın içine sakladım. Kumandasından istediğiniz ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz veya parlaklığını da değiştirebiliyorsunuz. Öndeki ve arkadaki ışıklandırmayı hiçbir zaman kapatacağımı sanmıyorum ama mesela aşağıdaki pembe ışığı istemezsem buradan direkt onu kapatabiliyorum. Ek olarak öndeki M kanatlarından hoşlanmadığımdan bahsetmiştim. O yüzden bunları değiştirdim. Mümkün olduğu kadar gerçeğine yakın bir şey yapmaya çalıştım. Modelin genel dokusunu fazla kurcalamadan buradaki kanatları küçülttüm ve aşağıdaki boşlukları da artan parçalarla kapattım gibi bir şey oldu. Ve saçma şekilde Lego'nun tasarladığından daha çok M bin R R'a benzeyen bir ön tasarım çıktı burada. Lego mühendisleri, bunu hemen kopyalayın, bakın bu çok daha şık oldu. Bu kadar kanat mı yapılır yani? Gerçekten çok kötü duruyordu bence onlar. Bu şekilde oldu. Bu iç, bu güzel oldu. Arkadaki ışıklandırmada da burada normalde siyah parçalar vardı. Aynı parçaların kırmızısıyla değiştirdim ve içine kırmızı ledler ekledim. Altına ekledim mavi ledler ise tamamen güzel gözüksün diye ve M renklerine de uyduğu için bence güzel duruyor. Evet, model hakkındaki görüşlerinizi yorumlar bölümünden benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek bana bu tarz videoların devamını istediğinizi gösterebilir. Abone olup yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirdiğinizde ise gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.